Merhaba arkadaşlar, ben Bilal Karataş, matematik öğretmeni. Bugün trigonometriye başlıyoruz. Trigonometri nedir arkadaşlar? Üç kenar arasındaki bağıntı olarak tanımlayabiliriz. İlk önce neyden başlıyoruz arkadaşlar? Yönlü açılardan bahsediyoruz. Bir açıyı çizdiğimiz zaman aslında iki tane yön vardır. Eğer bir açıda yön önemli ise böyle açılara biz yönlü açı diyoruz. Örneğin arkadaşlar şöyle bir açı çizdik. Bu açıda arkadaşlar bu tarafa doğru da yönümüz olabilir. Bu tarafa doğru da açıklık olabilir. Yani başlangıç kenarı, bitim kenarı diye belirtmemiz gerekiyor. İşte saat yönüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Negatif yön, saat yönünün tersi olan yöne de pozitif yön diyoruz. Bir açıda arkadaşlar açıyı belirttiğimiz zaman başlangıç kenarı, bir açıda arkadaşlar başlangıç kenarı, bitim kenarı önemli. Başlangıç kenarı, bitim kenarı. O zaman açımızın yönü nedir arkadaşlar? Pozitif yöndür. Açı ölçü birimleri var arkadaşlar. Şu anda derece ve radyanla ilgileneceğiz. Diğerleri bizi ilgilendirmiyor. Derece nedir arkadaşlar? Bir çemberi 360 eş parçaya bölüp bu parçalardan her birini gören merkez açının ölçüsüne bir derece diyoruz arkadaşlar. O zaman tam açı ne olur? 360 derece olur. Derecenin alt birimleri var arkadaşlar. 1 derece 60 dakikaya eşit. 1 dakika da 60 saniyeye eşit. Radyan nedir arkadaşlar? Radyan yarıçapı uzunluğundaki yayı gören merkez açının ölçüsüne 1 radyan denir. Yarıçapı R ise R uzunluğundaki yayı gören merkez açının ölçüsüne 1 radyan diyoruz. Peki çemberin çevresi neydi arkadaşlar? 2 pi r'ydi. Yarıçap R olduğuna göre tüm açı nedir? 2 pi radyana denktir. Şimdi şöyle bir karışıklık olmasın. Pi neydi? 3,14'tü. Bu reel sayı karşılığıdır. Açı olarak karşılığı nedir? 180 dereceye denk geliyor. Bir radyanda yaklaşık olarak 57 dereceye denk geliyor.
Derece ile radyan arasında şöyle bir bağıntı var. Oran orantıdan da yapabilirsiniz. Derece bölü 180, radyan bölü pi olarak hesaplanıyor. Biz eğer radyan türünden vermişse direkt pi yerine 180 derece yazabiliriz. O zaman bu örneğimizde 3 pi bölü 10 kaç derecedir diyor. Pi yerine 180 alırsak 3 çarpı 180 derece bölü 10 böldüğümüz zaman arkadaşlar 18 çarpı 3 kaç olacak? 54 derece olacak. 75 derece kaç radyandır? Bunu bulmamız lazım. O zaman şöyle yapalım. Pi radyan ya da şu bağıntıyı yazalım. Derece bölü 180 radyan bölü pi. Derecemiz kaç? 75 bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Şurada sadeleştirmeyi yapalım. Sadeleştirdiğimiz zaman şu sadeleştirirsek 5'e bölersek 36'dır. Burayı 5'e bölersek 15'tir. Bir de 3'e böldüğümüz zaman arkadaşlar 3'e bölersek 5, burayı 3'e bölersek 12 olacak. O zaman kaç olacak? Radyanımız 5 pi bölü 12 olacak. Sağlamasını da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bunun yerine 180 yazarız. 180'i 12'ye böleriz. Sonra 5 ile çarptığımız zaman yine 75 dereceyi bulmamız gerekiyor. Şöyle bir açı verilirse eski yıllarda sorulduğu için müfredatta da hala var. Bir toplama yapalım arkadaşlar. A ve B açılarını nasıl toplayacağız? Şöyle derece, dakika, saniye. Saniyeleri toplayacağız. Topladığımız zaman 105, 60'ı çıkarıyoruz. Geriye ne kalır? 105, 60 çıkarırsak 45 saniye kalır. O zaman bir dakikamız buradadır arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman 75, bir dakikamız da bu taraftan geldi. 76, 60'ı çıkarırsak 16 dakika. Bir derecemiz arttı arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman 57 derecedir. Bir derece de buradan geldiği için ne olacak? 58 derece 16 dakika 45 saniye olur. A ve B açıların ölçüleri. Esas ölçü nedir arkadaşlar? Esas ölçü, şimdi biz açıyı tanımladığımız zaman şöyle yapalım. İşte diyelim 30 derecelik açı çizdik şöyle.
Şöyle 30 derecelik açı çizdik. Bir daha döndüğümüz zaman bu da aynı yere gelecek. Bir daha döndüğümüz zaman yine aynı yere gelecek. Yani 30'a denk olan bir sürü açı var. Sonsuz sayıda açı var. İşte bir açının 0 ile 360 derece aralığındaki değerine o açının esas ölçüsü denir. Esas ölçüyü bulurken 360'ın katlarını çıkaracağız. Geriye kalan esas ölçü olacak. 950'nin esas ölçüsünü nasıl bulacağız? Ne yapmamız lazım? 360'a bölüp kalanı yazmamız lazım. Ya da 360'ın katlarını çıkarırsak 950'den 360'ın katı olan 720'yi çıkardığımız zaman geriye ne kalır? 230 kalır. Bu şekilde de hesaplayabiliriz ya da ne yapalım? 950'yi 360'a böldük. Kaç kere var? 2 kere var. Ne olur burası? 720. Çıkarmayı yaptığımız zaman 230. İşte bu kalan nedir? Esas ölçüdür. Peki açımız negatif açı olursa ne yapacağız? Burada da 360'ın katlarını ekleyeceğiz. O zaman eksi 150 artı 360 ne olacak? 360'tan 150'yi çıkarırsak kaç kalır? 210 kalır. Bunun esas ölçüsü de 210 derece. Bunu biraz açıklamak istiyorum. Şöyledir arkadaşlar. Şöyle birim çember çizdiğimiz zaman eksi 150 negatif yönde 150 derece, yani şuraya denk geliyor. Şuraya denk geliyor. Şura 30 derece olmuş olacak. Negatif yönde 150 derece. Eksi 150 dememiz arkadaşlar negatif yönünü belirtiyor oradaki eksi. Ya da aslında açılar negatif olamaz. O eksi negatif yönde olduğunu belirtiyor. Bu taraftan gelirseniz bu açı ne olacak arkadaşlar? 210 derecelik pozitif açıya denk gelecek. Radyan türünden verilmişse burada esas ölçüyü nasıl bulacağız? 2 pi'nin katlarını çıkarmamız lazım. Çünkü 360 derece 2 pi radyana denktir. 2 pi'nin katlarını çıkarmak yerine şunu da yapabiliriz. Ne yaparız? 9 pi'yi paydanın 2 katına 4'e böleceğiz. 2 kere var. Çarptığımız zaman 4 pi'ye bölüyoruz aslında. Burada ne kalıyor arkadaşlar? 8 pi ya da şöyle yapalım. Pi'yi hiç karıştırmayalım. 9'u paydanın 2 katı yani 4'e böldük. 2 kere var. 8 kalan nedir? 1'dir. Ne yapacağız arkadaşlar? Pi bölü 2 esas ölçüdür. Ya da bunu şöyle yazalım.
Bunu 4 pi artı pi bölü 2 şeklinde yazabiliriz. Bu 2 pi'nin katı olduğu için bunu silebiliriz. Geriye ne kalır? Pi bölü 2 kalır. Negatif olursa arkadaşlar, negatiflerde de esas ölçüyü bulacağız ama negatif olunca 2 pi eklememiz gerekiyor. Şunu pozitifmiş gibi esas ölçüsünü bulalım. Nedir? 20'yi kaça böleceğiz? Paydanın 2 katı 6'ya böleceğiz. Kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 6 18, 2 kaldı. Esas ölçü nedir? Eksi 2 pi bölü 3'tür. Buna 2 pi'yi eklememiz lazım. 2 pi'yi eklersek 3 kere 2 6, 2 çıktı. Ne olur? 4 pi bölü 3. Ya da pi ile uğraşmak istemiyorsanız radyanı dereceye çevirerek oradan da esas ölçüyü bulabiliriz. Şimdi dik üçgende trigonometrik bağıntılara geldik. Bu konu aslında 9. sınıfta da anlatılıyor. 11'de tekrar değiniliyor. Şu an 11. sınıflar bu konuyla yoğunlaşmış durumda. Dik üçgen çizdik. Burası hipotenüstür. Sinüs alfa dediğimiz karşı dik kenar bölü hipotenüs. Yani nedir? A bölü C'dir. Kosinüs alfa dediğimiz alfanın komşu açısı, komşu kenarı B bölü C olacak. Tanjant alfa dediğimiz karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, o da ne olacak? A bölü B olacak. Kotanjant alfa da nedir? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar, yani B bölü A. Sonra Pisagor bağıntısını yazdığımız zaman şöyle bir bağıntı karşımıza çıkacak. Trigonometrinin meşhur bağıntılardan sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa 1'e eşittir arkadaşlar. Bir de buradan gördüğünüz zaman A bölü B'dir, biri B bölü A'dır. Bunları çarptığımız zaman tanjant alfa çarpı kotanjant alfa değeri 1'e eşittir. Sekant alfa ne demektir arkadaşlar? 1 bölü kosinüs alfa demek. Kosekant alfa da 1 bölü sinüs alfa demektir. Sıradaki sorumuz şöyle. ABC üçgenimiz var, alfa var, teta var. AC kenarı 26, BC kenarı 30. Tanjant teta 5 bölü 12 ise kotanjant alfa nedir? Tanjant teta'yı bulmaya çalışalım. Tanjant teta, şuradan bir yükseklik çizdiğimiz zaman tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Yani biz buraya 5A dersek burası 12A olacak. 5, 12, 13 üçgeni burası 26 olduğuna göre demek ki iki katıdır. Yani burası nedir? 10'dur. Burası 24'tür. Buraya ne kalıyor arkadaşlar? 6 kalıyor. Bizde kotanjant alfa isteniyor. Kotanjant alfa da burada komşu dik kenar bölü hipotenüs. Kotanjant alfa ne olur? 6 bölü 10, o da 3 bölü 5 bulunur.
Başka bir sorumuz şöyle. Tanjant 2 alfa 4 bölü 3 ise tanjant alfa nedir? Arkadaşlar ilerleyen konularda işte yarım açı formüllerinden de yapabiliriz ama şu an biz geometriden çözebiliriz. Şöyle bir dik üçgen çiziyoruz. Dik üçgen çizdik. Burası 2 alfa olsun. Tanjant alfa nedir arkadaşlar? Karşı bölü komşu. Yani burası 4, burası 3, burası 5 olacak. Şu uzunluğu 5 birim uzatıyorum. Ve birleştirdiğim zaman ikizkenar üçgen olacak burası. O zaman burası alfadır. Burası da alfadır. Buradan da tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu ne olacak? 4 bölü 8'den 1 bölü 2 bulunabilir. Bu yöntem sıklıkla kullanılıyor. Başka bir sorumuz şöyle. ABC eşkenar üçgen ise sinüs x nedir? Eşkenar üçgeni biliyoruz arkadaşlar. Bütün açılar 60 dereceydi. Bütün kenarlar birbirine eşitti. Şöyle yapalım. Şurası 60 derecedir. Şuradan bir yükseklik çizelim. 30 60 90 üçgeni çıkar. 90 karşısında 4 varsa 30'un karşısında ne olacak? 2 olacak. 60'ın karşısında da 2 kök 3 bulunur. Şurayı hesaplayalım arkadaşlar. Şu uzunluğun tamamı 7 idi. 2 çıktı. Buraya ne kaldı? 5 kaldı. Yani şu üçgende sinüs x bulunacak arkadaşlar. Pisagor bağıntısı yapalım. Şu uzunluğu hesaplayacağız. Buraya a diyelim. 5'in karesi artı 2 kök 3'ün karesi eşittir a kare. 25 artı 2 kök 3'ün karesi 12 eşittir a kare. 4, 3, 12 topladığımız zaman a kare eşittir 37. A ne olacak? Kök içinde 37 olacak. Yazıyorum buraya. Kök içinde 37. Sinüs x değerimiz ne olur? Sinüs x'i de hemen yazıyorum. Karşı dik kenar bölü hipotenüs 2 kök 3 bölü kök içinde 37 olur. Devam ediyoruz sıradaki soruyla. ABCD kare DE BE'nin 5 katı tanjant alfa nedir? Karede arkadaşlar köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalar. Bunu bileceğiz. Şöyle bir köşegeni çiziyorum. Köşegenleri çizdiğimiz zaman başta ne verilmiş arkadaşlar? Buraya ben A dersem buranın tamamı ne olacak? 5A olacak. Toplam uzunluk nedir? 6A'dır. O zaman buraya ne kalıyor arkadaşlar? 3A, 3A. Bura 3A'dır. Burası 2A olur. Köşegenler birbirini ortaladığı için ve birbirine eşit olacağı için bu uzunluk da 3A olacak. Buradan tanjant alfayı ne bulacağız? Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar 3 bölü 2 bulunur.
Evet, bu tarz sorular da eskiden sorulurdu. Yeni tarz sorularda da buna benzer kullanabileceğimiz sorular var. Zaten ÖSYM'nin sorduğu soruya da bakacağız. Bu tarz bir sorusu var. İşte dik üçgenimiz var. AB, AC dik, BC de AD dik. Bu açı alfa, şu AC uzunluğu kosinüs alfa. A'nın yani AD'nin alfa türünden değeri nedir arkadaşlar? Şimdi açıları ben yazayım. Alfa, şuraya beta yazdım. Alfa ile beta'nın toplamı 90 derece. O zaman burası alfa olacak. Burası beta olacak. Sonra şu komşu bölü karşı kosinüs alfayı yazmak istiyorum şuradan. Kosinüs alfa eşittir. Neye? Şu üçgende düşündüğümüz zaman komşu dik kenar bölü hipotenüs, yani A bölü hipotenüsümüz nedir? Kosinüs alfadır. Buradan A ne olur? Kosinüs kare alfa bulunur arkadaşlar. Özel açıların trigonometrik oranları, yani 30, 60 ve 45'in trigonometrik değerlerini bulacağız. Önce 30 ve 60'ınkini yazalım. Bir tane eşkenar üçgen çiziyoruz. Eşkenar üçgen çizdik. Burası 30 oldu. Burası 60 oldu. İşte şurasına 2 birim dersek burası 1, 1. Burası ne oluyor? Kök 3 oluyor. O zaman sinüs 30'u bulalım. Sinüs 30 nedir? Şu üçgende düşündüğümüz zaman karşı dik kenar bölü hipotenüs ne olacak? 1 bölü 2 olacak. İşte kosinüs 30 nedir? Komşu dik kenar bölü hipotenüs, o da ne olacak? Kök 3 bölü 2. Tanjant 30 nedir? Tanjant 30 da karşı bölü komşu 1 bölü kök 3. Kotanjant 30 da komşu bölü karşı kök 3 olur. 60'ınkini de yine yazabiliriz. Şu tarafa geçeyim. İşte sinüs 60 nedir arkadaşlar? Sinüs 60. 60 derecemiz. Burada karşı bölü hipotenüs ne olacak? Kök 3 bölü 2. Kosinüs 60 ne olur? Komşu bölü hipotenüs 1 bölü 2 olacak. Tanjant 60. O da ne olacak? Karşı bölü komşu kök 3 olacak. Kotanjant 60 da 1 bölü kök 3 bulunur. Aynı şeyi 45 için de yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir tane ikizkenar dik üçgen çizelim.
Şuraya kök 2, şuraya kök 2 dersek burası 2 olacak. Burası 45, 45 oldu. İşte sinüs 45 nedir? Bu taraftan bakalım. Kök 2 bölü 2. Kosinüs 45. O da kök 2 bölü 2. Tanjant 45 ne olur? Bu önemlidir arkadaşlar. Karşı bölü komşu 1 olacak. Tanjant 45 de 1 olacak. Şimdi trigonometrik özdeşlikler var arkadaşlar. Eğer iki açının toplamı 90 derece olursa, mesela sinüs alfa nedir arkadaşlar? B bölü C'dir. Kosinüs beta da B bölü C'dir. Yani sinüs alfa kosinüs beta eşittir. Tanjant alfa kotanjant beta'ya eşittir. Sonra tanjant alfa sinüs alfa bölü kosinüs alfa, kotanjant alfa kosinüs alfa bölü sinüs alfa. Şu önemli arkadaşlar. Sinüs kare alfa kosinüs kare alfa eşittir 1. O zaman sinüs yerine 1 bölü kosinüs kare alfa, kosinüs kare alfa yerine de 1 eksi sinüs kare alfa yazabiliriz. Tanjant alfa çarpı kotanjant alfa bu çarpımda 1'e eşittir. Bunları kullanarak çözeceğiz. Son yıllarda bunlardan da yine sorular geliyor. Sorumuz şöyle: tanjant 55, tanjant 35, sinüs kare 25, sinüs kare 65. Şimdi tanjant 35 yerine kotanjant 55 yazabiliriz. Sinüs kare 65 yerine de kosinüs kare 25 yazabiliriz. Toplamları 90 derece olduğu için o zaman şu toplam neye eşittir? 1'e eşittir. Şu çarpım da 1'e eşittir. Sonuç ne olacak? 1 olacak. Meşhur soru arkadaşlar, her kaynakta var hemen hemen. Sinüs kare x artı kosinüs kare x 2 bölü 3 ise sinüs x çarpı kosinüs x nedir? Her iki tarafın karesini alacağız arkadaşlar. Her iki tarafın karesini aldığımız zaman ne olacak? Sinüs kare x artı kosinüs kare x artı 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x ne olacak? 4 bölü 9 olacak. Şu toplam 1'e eşittir. Karşıya gönderiyoruz. Şu da ileride 12. sınıfta göreceğiz. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x aslında sinüs 2x'e eşittir. Bunu 12. sınıfta tekrar göreceğiz. 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x ne olacak? 4 bölü 9 eksi 1. 4 bölü 9 eksi 1. O da ne olacak? Eksi 5 bölü 9 olacak. Buradan da sinüs x çarpı kosinüs x. Bu 2'yi de bölü olarak gönderdiğimiz zaman eksi 5 bölü 18 bulunur, işlem hatası yoksa.
Tanjant x artı kotanjant x 3 ise tanjant kare x artı kotanjant kare x ne olur? Buna bakıyoruz arkadaşlar. Buradan da hemen her iki tarafın karesini alacağız. Karesini aldık, karesini aldık. Tanjant kare x artı kotanjant kare x artı 2 çarpı tanjant x kotanjant x eşittir 9 oldu. Şurası arkadaşlar neye eşitti? 1'e eşitti. Karşıya attığımız zaman tanjant kare x artı kotanjant kare x o da eşittir 7 olur. Soruya bakalım. Kosinüs kare 10, kosinüs kare 20 bu şekilde devam ediyor. Kosinüs kare 80 ne olur? Şöyle yapalım. Şimdi kosinüs kare 80 yerine sinüs kare 10 yazalım. Kosinüs kare 70 yerine sinüs kare 20 yazalım. Kosinüs kare 60 yerine sinüs kare 30 yazalım. Kosinüs kare 50 yerine de sinüs kare 40 yazalım. Dolayısıyla hepsi bulundu arkadaşlar. Bu toplamlar neye eşittir? Bu toplamlar. Burada arkadaşlar kosinüs kare 40 var. Kosinüs kare 50 yerine sinüs kare 40 yazdık. Bunların toplamı 1, 1, 1, 1. Toplarsak sonuç ne olur arkadaşlar? 4 olur. ÖSYM buna benzer soru sormuş arkadaşlar. Kotanjant x artı sinüs x bölü 1 artı kosinüs x değeri nedir? Kotanjant x neydi? Kosinüs x bölü sinüs x'ti. Burası sinüs x bölü 1 artı kosinüs x. Paydaları eşitlememiz lazım. Yani burayı 1 artı kosinüs x ile çarpacağız. Burayı da sinüs x ile çarpacağız. Çarptığımız zaman ne olacak? Kosinüs kare x artı kosinüs x, kosinüs x artı sinüs kare x. Aşağısı ne olacak? Sinüs x çarpı 1 artı kosinüs x. Şu toplam neye eşittir arkadaşlar? Şu ikisinin toplamı 1 olduğu için ne olacak sonuç? 1 artı kosinüs x bölü sinüs x çarpı 1 artı kosinüs x. Şunlar da sadeleşiyor. Sadeleştirdik hemen. Ne oldu? 1 bölü sinüs x. O da kosekant x olur. ÖSYM son zamanlarda bunu kullanıyor.
Ve gelelim ÖSYM'nin 2019'daki sorusuna. Verilenleri vermiş üçgen şeklinde. Hepsini kendimiz kuracağız. Diyor ki yeşil alanın mavi alana oranı x türünden nedir? Bütün kenarları arkadaşlar biz kendimiz bulacağız. Bakalım. Şimdi şu açıları önce yazalım. Şu x, x, buraya y dersek arkadaşlar burası da ne olacak? X olacak. Şu kenara ben 1 demek istiyorum. Şu BC uzunluğuna 1 demek istiyorum. O zaman karşı bölü hipotenüs, şu uzunluk ne olacak? Şu uzunluğu yazmak istiyorum. Bu uzunluk ya da bu uzunluk nedir arkadaşlar? Kosinüs x'tir. Şu uzunluk da nedir? Sinüs x'tir. Sonra şuraya yazmak istiyorum. Karşı bölü komşu nedir arkadaşlar? Bu taraftan bakalım. Yani buraya A diyeyim. Tanjant A ya da kotanjant A nedir? Kotanjant x nedir? Komşu bölü karşı A bölü 1. O zaman A nedir? Kotanjant x'tir. Hemen burayı da yazıyorum. Burası da nedir? Kotanjant x. Üçgenin alanı nedir? Kotanjant x, yani iki dik kenarın çarpımı yarısıdır. Ondan mavi üçgenin alanı çıkarırsak yeşil alanı buluruz. Yani kotanjant x bölü 2 eksi sinüs x çarpı kosinüs x bölü 2. Bu ne olur? Yeşil alan olur. Tüm üçgenden maviyi çıkardık. Sonra aşağıya geçiyorum. Mavi alan da nedir? Sinüs x çarpı kosinüs x bölü 2. Şu ikileri sadeleştirdiğimiz zaman şöyle yapalım. İkiler sadeleşir arkadaşlar. Kotanjant x yerine ne yazacağız? Kosinüs x bölü sinüs x. Eksi buraya da sinüs x çarpı kosinüs x. Aşağısı da ne olacak? Sinüs x çarpı kosinüs x. Düzenlemeleri yapalım. Paydayı eşitlediğimiz zaman burada ne olacak? Şöyle yer açıyoruz. Paydayı eşitlediğimiz zaman kosinüs x parantezine de alalım. Ne olacak? 1 eksi sinüs kare x olacak. Yani şurası sinüs kare x çarpı kosinüs x. Kosinüs x parantezine aldım. Şu sinüs x'i de aşağı gönderiyorum. Ne olur? Sinüs kare x çarpı kosinüs x. Şu kosinüs x'ler sadeleşir.
Şu kosinüs x'leri sadeleştiriyorum. Şunun yerine de ne yazıyorum arkadaşlar? 1 eksi sinüs kare x nedir? Kosinüs kare x'tir. Sonuç ne oldu? Kosinüs kare x bölü sinüs kare x. O da ne olur? Kotanjant kare x olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu 2019'da soruldu. Böyle zahmetli bir soru. Daha kısa yoldan da sorulabilirdi. Direkt bunu verip bu işlemin sonucu nedir de sorulurdu eskiden. Şimdi üçgen veriliyor. Alan türünden önce ifade edeceğiz. Sonra sonucu bulacağız. Umarım anlaşılmıştır. Bu dersi burada bırakalım. Gelecek ders devam edeceğiz. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.